Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü konumuz sürücüleri ilgilendiriyor. Sürücüler dikkat, arabada su şişesi bırakmayın. Uzmanlar bütün araç sürücülerini yaz aylarında araçlarında plastik su şişesi bırakmamaları konusunda uyarıyor. Peki bizler ne yapıyoruz bu konuda? Bu videoyu hazırlamamın amacı insanları bilinçlendirmek. Onu öncelikle söyleyeyim. Güneşli bir günde aracın içinde unutulan su şişesi felakete yol açabilir. Bu nedenle e, dikkatli olmamız gerekiyor. Su şişesi araç içerisinde büyüteç görevi görerek güneş ışınlarını yüz yirmi derecelik bir sıcaklıkla aracın içine yansıtıyor. Önce aracınızın koltukları yanıp sonra da aracınız tutuşabilir. Plastik su şişeleri güneş ışınlarını aracın içine yakından yansıtarak bir felakete yol açabiliyor. Arabanızda su şişesi bırakmayın. Hani bırakıyorsanız da güneş ışınlarını denk gelmeyecek şekilde torpido vesaire gibi yerlere koymalıyız. Çalışmayan bir aracın yirmi iki otuz beş derece sıcaklığa ve güneşin altında bırakılan bir aracın iç sıcaklığını bir saat içinde kırk dört elli beş dereceye kadar ulaştığı görülmüştür. Evet, hepinizi selamlıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Umarım videom faydalı olmuştur.